Merhaba arkadaşlar. E, Tanzimat dönemi edebiyatından sonra Servet-i Fünun dönemi ile devam ediyoruz. Servet-i Fünun edebiyatı ya da Servet-i Fünun dönemi diye geçen dönem e, adını arkadaşlar e, o dönemde çıkarılan e, Servet-i Fünun dergisinden alıyor. E, Servet-i Fünun deyince aklımıza gelen ilk isim arkadaşlar Tevfik Fikret olacak. Önemli eserleri edebiyatımızın önemli şairlerinden birisidir. Rubab-ı Şikeste, Haluk'un Defteri, Rubab'ın Cevabı, Şermin, Tarihi Kadim, Son Şiirler. Bunu e, Cevdet Kudret hazırlamış. E, Tevfik Fikret'in arkadaşlar e, edebiyat hayatında ilk önce e, sanat için sanat anlayışı vardır. Bunu Rubab-ı Şikeste adlı şiir kitabında görüyoruz. Haluk'un Defteri ise arkadaşlar geçiş sürecidir. Toplumcu şiire yöneliyor. Yani toplum için sanat anlayışına doğru bir yönelme başlıyor. Ve Rubab'ın Cevabı adlı eserinde de arkadaşlar toplum için sanat anlayışı hakimdir. E, Tevfik Fikret'in arkadaşlar en önemli şiiri ise Sis şiiridir. Sis şiirinde e, ikinci. Abdülhamit dönemindeki e, İstanbul'u, baskı altındaki İstanbul'u e, anlattığı için e, biraz da kendisi sıkıntıya girmiştir. Evet, Tevfik Fikret'le ilgili arkadaşlar söyleyeceğim bu kadar. Kendisi özgürlükçü bir şairdir. Aynı zamanda da Galatasaray Lisesi'nde edebiyat öğretmenliği yapmıştır. Evet, gelelim diğer e, şairimiz Cenap Şahabettin. Şiir kitapları Tamat, Seçme Şiirler ölümünden sonra derlenmiş. Bütün şiirleri, bu da ölümünden sonra bin dokuz yüz seksen dört yılında derlenmiş bir kitap arkadaşlar. Terane-i Mehtap da diğer bir şiir kitabıdır. Sadece şair değil, aynı zamanda e, tiyatro eserleri de kaleme almıştır. Körebe, Küçük Beyler, Yalan tiyatro eserleridir. Düz yazı türünde de bol örnek e, eser vermiştir arkadaşlar. Hac Yolunda, gezi yazısı türünde, Evrak-ı Eyyam, Afak-ı Irak, Avrupa Mektupları, Nesri Harp, Nesri Sulh ve Tiryaki Sözleri, William Shakespeare ve Tiryaki Sözleri. En çok bilinen arkadaşlar Tiryaki Sözleri e, eseridir. İçinde güzel sözler, özdeyişler vardır. E, Cenap Şahabettin deyince de arkadaşlar aklımıza gelen bir şiir vardır. O da Elhan-ı Şita adlı şiirdir. Cenap Şahabettin'in en bilinen şiiridir. Ali Ekrem Bolayır, e, Ali Ekrem Bolayır'ın arkadaşlar eserleri Kaside-i Askeriye, Kırmızı Fesler, Ruhi Kemal, Zilal-ı İtham, Çocuk Şiirleri, Ordunun Defteri, Şiir Demeti, Vicdan Alevleri. Arkadaşlar Ali Ekrem e, Bolayır Namık Kemal'in e, oğludur e, aynı zamanda. Hani bu da ayrıntılı e, ayrıntı bir bilgi olarak aklımızda bulunsun. Aynı zamanda da Namık Kemal'in arkadaşlar e, oğlu olur Ali Ekrem Bolayır. Evet, Hüseyin Siret Özsever diğer e, şairimiz. Bağ, Bağ Bozumu, Leyali Girizan, Kargalar, Kıvılcımlı Kül şiir kitaplarıdır. Süleyman Nazif, bu da arkadaşlar Süleyman Nazif de e, dönemin önemli isimlerinden birisidir. Gizli Figanlar, Fırak-ı Irak, Batarya ile Ateş, Malta Geceleri şiir kitaplarıdır. Çal Çoban Çal, Tarihin Yılan Hikayesi, İki Dost da makale türünde verdiği eserlerdir arkadaşlar. Faik Ali Ozansoy, şiir kitapları Fani Teselliler, Temasil, Temasil, Elhani Vatan, Şairi Azam'a Mektup. Kendisi arkadaşlar Abdülhak Hamit Tarhan etkisinde çok kalmış bir şairdir. Tiyatro eserleri zayıf kabul edilir. Yani teknik açıdan zayıf kabul edilir. Tiyatro eserleri de Payitahtın Kapısında, Nedim ve Lale Devri. Biyografi eseri de Mithat Paşa'yı anlattığı kitap Mithat Paşa adıyla basılmıştır arkadaşlar. Evet, Celal Sahir Erozan. Arkadaşlar Celal Sahir Erozan'da bilgi, e, bilmemiz gereken önemli hususlardan biri e, Türk Dil Kurumu'nun dört kurucu üye, üyesinden birisidir. Eserleri Beyaz Gölgeler, Buhran ve Siyah Kitap'tır. Evet, Halit Ziya Uşaklıgil. Halit Ziya Uşaklıgil e, edebiyatımızın en önemli romancılarından birisidir. Batılı anlamda, batılı tekniğiyle ilk romanları Halit Ziya Uşaklıgil yazmıştır. Ben buraya sadece romanlarını aldım. Hani birçok da öykü kitabı var kendisinin. Ben sadece romanlarını aldım buraya. Sefile, Nemide, Bir Ölünün Defteri, Ferdi ve Şürekası, Mavi ve Siyah, Kırık Hayatlar, Aşk-ı Memnu. Mavi ve Siyah arkadaşlar batılı anlamda yazılan ilk roman kabul edilir. Yani batılı teknikle yazılan ilk roman kabul edilir. Aşk-ı Memnu'yu biliyorsunuz zaten. Evet, Mehmet Rauf. Mehmet Rauf deyince aklımıza tabii Eylül romanı geliyor. İlk psikolojik roman ama sadece Eylül romanı yok. Birçok romanı var. Öyküleri de var. Ben romanlarını aldım buraya yine. Ee, kitaplarını şöyle sayacak olursak Garam-ı Şebap, Ferdayı Garam, Eylül, Serap, Genç Kız Kalbi, Menekşe, Karanfil ve Yasemin, Böğürtlen, Son Yıldız, Define, Kan Damlası, Halas. Bunlar arkadaşlar e, Mehmet Rauf'un yani hemen hemen bütün eserlerinde Eylül'de olduğu gibi böyle psikolojik tahliller, incelemeler bulunmaktadır.
Evet, bir diğer e, önemli isim dönemle ilgili e, Hüseyin Cahit Yalçın. Hüseyin Cahit Yalçın'ın arkadaşlar Edebiyat ve Hukuk makalesi derginin kapatılmasına neden olmuştur. E, romanları Nadide, Hayal İçinde, öykü eserleri de kitapları da Hayat-ı Muhayyel, Niçin Aldatırlarmış, Hayat-ı Hakiki sahneleri öykü kitaplarıdır arkadaşlar. Dediğim gibi Hüseyin Cahit Yalçın'ın Edebiyat ve Hukuk makalesi derginin kapatılmasına sebep olmuştur. Şimdi Ahmet Haşim'i de anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yani Ahmet Haşim e, Servet-i Fünun dönemi sanatçısı olarak kabul edilmiyor. Fecr-i Ati döneminden kabul ediliyor ama Fecr-i Ati e, küçük bir topluluk. Yani istenilen başarıyı e, verememiş bir topluluk. Onun için ayrı bir video hazırlamadım. E, Fecr-i Ati deyince aklımıza ilk Ahmet Haşim gelecek. Ahmet Haşim de arkadaşlar e, şiir kitapları Piyale e, ve Göl Saatleri'dir. Fıkra türünde de eserler vermiştir. Sohbet türünde Bize Göre, Gurabahane-i Laklakan, Gezi kitabı da arkadaşlar Frankfurt Seyahatnamesi'dir. Ahmet Haşim arkadaşlar empresyonizm ve sembolizmin etkisiyle şiirler yazmıştır. Şiirinde böyle ahenkli unsurlara fazlasıyla yer verir. Ölçüyü, aruz ölçüsünü kusursuz bir şekilde kullanır kendisi. Evet arkadaşlar, bu e, Servet-i Fünun'la ilgili de sizlere aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.